Galatasaray'da Icardi sürprizi. Cimbom'da Mauro Icardi hakkında sürpriz bir gelişme yaşandı. Sezon başında kadrosuna önemli takviyeler yapan Sarı Kırmızılılarda Icardi'nin takımdan ayrılığı gündeme geldi. Arjantinli golcünün yeni takımı ile ilgili İtalya'dan flash bir iddia ortaya atıldı. İşte o takım ve yaşanan gelişmelerin detayları. Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşmak isteyen Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Öte yandan Sarı Kırmızılılarda şaşırtan bir gelişme gerçekleşti. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Mauro Icardi hakkında sürpriz bir haber geldi. Yaşına rağmen gösterdiği performansla taraftarları kendine hayran bırakan yıldız futbolcu dev kulüplerin radarına girmiş durumda. Adı en son Real Madrid ve Juventus ile anılan Icardi ile ilgili çok çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basınından derlenen habere göre Galatasaray'ın sezon başında Paris Saint-Germain'den 10 milyon euroya bonservisini aldığı Icardi bu sefer takımdan resmen ayrılıyor. İtalya'da yayın yapan Novella 2000 dergisinin direktörü Roberto Alessi, Galatasaray'da forma giyen Mauro Icardi'nin Inter'e dönebileceğini duyurdu. Mauro Icardi bu sezon Galatasaray formasıyla 37 resmi maça çıktı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda 21 gol atıp 10 da asist yaparak 31 gole doğrudan katkıda bulundu. Galatasaray'a çok konuşulacak transfer. Süper Lig'de liderlik koltuğunda şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray transfer çalışmalarını sürdürüyor. Sezon sonu için planını yapan Cimbom dünyaca ünlü kadife bilekli o yıldızı listesine aldı. İşte detaylar. Galatasaray, Sacha Boey ile Cedric Bakambu'nun transferinden net 35 milyon euro gelir elde etmişti. Sarı Kırmızılılarda kasanın rahatlaması sonrası transfer harekatı da başladı. Aslan şimdiden gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Galatasaray yönetimi listeye birçok isim aldı. Cimbom yeni sezonda orta sahaya net bir yıldız transferi yapmak istiyor. Bunun için sarı kırmızılı ekip rotayı İngiltere'ye çevirdi. Galatasaray 24-25 sezonu için Christian Eriksen'i kadrosuna katmayı planlıyor. Cimbom bunu yaparak orta sahaya seviye atlatmak niyetinde. Bu sebepten sarı kırmızılı kurmaylar Eriksen'i sezon sonunda makul bir ücrete transfer etmeyi amaçlıyor. Yıldız oyuncunun sözleşmesi ise 2025 yılının ortasında sona erecek. Bu sezon Manchester United ile 20 maça çıkan Danimarkalı Yıldız bu mücadelelerde bir gol ve 2 asist kaydetti. Galatasaraylı Yıldız'ın piyasa değeri uçtu. Süper Lig'de şampiyonluk hesapları yapan Cimbom'da önemli bir gelişme yaşanıyor. Takımda son dönemde yıldızı parlayanlar arasında yer alan bir futbolcunun değeri 5,5 milyon euro yükseldi. Şampiyonluğa en yakın takım konumunda bulunan Galatasaray'da bazı futbolcuların performansı taraftarın övgüsünü alıyordu. Sarı Kırmızılılarda zor zamanlarda devreye girerek güzel goller atan ve görev verildiği her mevkide iyi futbol oynayan Barış Alper Yılmaz bu performansıyla Avrupa devlerinin radarına da girmişti. Bu performans hem Barış'a hem de kulübü Galatasaray'a yaradı. Sarı Kırmızılı futbolcunun Transfermarkt verilerindeki değeri 7,5 milyon Euro'dan 13 milyon Euro'ya çıktı. Böylece genç yıldızın son güncellemede değeri 5,5 milyon euro artmış oldu. Okan Buruk'un da bu durumdan memnun olduğu ifade edilirken oyuncusunun üzerine daha fazla düşeceği belirtildi.
Ve Galatasaray transfer düğmesine bastı. Şampiyonluk yarışına zirvede devam eden Cimbom çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Sezonu lider tamamlamak isteyen Sarı Kırmızılı ekip UEFA Şampiyonlar Ligi için gücüne güç katmayı planlıyor. Hücum hattına takviye yapacak olan yönetim rotayı İngiltere'ye çevirdi. Kurmaylar Manchester City forması giyen yıldız isim için düğmeye bastı. İşte detaylar. Gelecek sezonun Süper Lig şampiyonu UEFA Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma hakkına sahip oldu. Sarı Kırmızılı ekip bu fırsatı düşünerek kadrosunu güçlendirecek. Son transfer dönemlerini hareketli geçiren Galatasaray önemli yıldızları kadrosuna kattı. Teknik direktör Okan Buruk'un isteği üzerine kurmaylar yaz transfer döneminde birçok önemli takviyeyi gerçekleştirmeyi planlıyor. Galatasaray'ın Manchester City forması giyen Oscar Bobb'u kadrosuna katmak için harekete geçtiği ortaya çıktı. 20 yaşındaki futbolcu 2019 yazında Norveç ekibi Vålerenga'dan City'nin altyapı kadrosuna katıldı. Geçen yaz ilk kez A takım kadrosuna yükselmeden önce kulübün akademisinde 4 sezon geçirdi. İngiliz devi Norveçli sağ kanat ile 2029 yazına kadar geçerli olan yeni bir sözleşme imzaladı. Genç oyuncu bu sezon toplam 19 maçta süre aldı. 682 dakika sahada kalan Oscar Bobb 2 gol ve 2 asiste imza attı. Aslan'dan İlkay Gündoğan sürprizi. Trendyol Süper Lig'de liderlikle ilerleyen Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Transfer döneminde güçlendirmeler yapan Sarı Kırmızılılar yeni sezona hazırlanıyor. Orta sahaya güçlü bir takviye yapmayı planlayan Cimbom dikkat çeken bir iddia ile gündeme geldi. Masada İlkay Gündoğan ismi varken İspanyol basını transfer bombasını böyle duyurdu. İşte detaylar. Cimbom orta sahaya önemli bir güç kazandırmayı hedeflerken dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Manchester City'den 8 yıl sonra ayrılarak Barcelona'ya katılan İlkay Gündoğan transfer piyasasında adından sıkça söz ettiriyor. İspanyol medyasının aktardığına göre birçok büyük kulübün radarında olan orta saha oyuncusu için önemli bir gelişme yaşandı. La Liga'da Barcelona forması giyen İlkay Gündoğan Katalan ekibinden ayrılmak üzere. İspanya'da istediği performansı gösteremeyen oyuncu Türkiye'ye dönüş yapacak. Galatasaray yaz transfer döneminde de temas halinde bulunduğu ancak anlaşma sağlayamadığı İlkay Gündoğan ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. Ancak Cimbom'un transferde önünde büyük bir engel var. Barcelona İlkay Gündoğan'ı bonservisiyle göndermeyi istiyor. Ancak Sarı Kırmızılıların oyuncunun maaşının yarısını ödeyerek bedelsiz olarak kiralamak istediği belirtiliyor. Tarafların yakın zamanda tekrar masaya oturacağı ve engelleri aşacakları ifade ediliyor. Galatasaray'da sıcak gelişme. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray'da sezon başında Premier Lig ekibi Aston Villa'ya kiralanan Nicolo Zaniolo ve Championship temsilcisi Leicester City'ye kiralanan Yunus Akgün ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. Galatasaray'da yaz transfer dönemi planlaması başladı. Kulübe yeni katılacak isimlerin yanı sıra kiralık futbolcuların durumu da merak konusu. Nicolo Zaniolo ve Yunus Akgün yaz transfer döneminde kiralık olarak İngiltere'ye gitti. İki futbolcunun da sözleşmelerinde şarta bağlı zorunlu satın alma opsiyonları bulunuyordu.
Aston Villa'ya 5 milyon euroya kiralanan Zaniolo belli sayıda maçta 11'de yer alırsa bonservisiyle İngiliz ekibine katılacaktı. Galatasaray bu transferden bonuslarla birlikte 38 milyon euroluk bir gelir elde etmeyi hedefliyordu. İngiliz basınından derlenen habere göre 24 yaşındaki futbolcunun sezon bittiğinde Galatasaray'a dönmesi bekleniyor. Yunus Akgün de kiralık olarak 500 bin euroya Leicester City'ye gitti. 9 milyon euroluk opsiyonu bulunan Yunus, İngiliz ekibiyle 23 maçta forma giydi. Bu maçların 11'ine 11'de başlayan 23 yaşındaki futbolcu iki kez ağları sarstı ve 2 de gol pası verdi. Yunus Akgün'ün sözleşmesindeki şartlar da henüz karşılanmadı. Galatasaray teknik heyetinin yerli oyuncu ihtiyacı nedeniyle Yunus'u takımda görmek istediği öğrenildi. Leicester City'nin opsiyonu kullanmak istememesi halinde 23 yaşındaki oyuncu da yaz kampında sarı kırmızılılara katılacak. Ndombele'nin yerine dünya çapında yıldız. Trendyol Süper Lig'in dev lideri Galatasaray'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar lig şampiyonluğunu arzularken transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Ndombele ile yollarını ayırmayı planlayan Cimbom, ünlü bir futbolcuyu kadrosuna katmak için harekete geçti. Alman medyası ise transferi bu şekilde duyurdu. İşte detaylar. Galatasaray'da istenilen performansı gösteremeyen Ndombele ile sezon sonunda yollar ayrılacak. Fransız futbolcunun yerine arayışlarına başlayan Sarı Kırmızılılar Almanya Bundesliga takımlarından Borussia Dortmund'da oynayan Emre Can'ı gündemine aldı. Bundesliga'da Dortmund forması altında 5. sezonunu geçiren Emre Can'ın bu sezonki performansı önceki yılları unutturdu. Lige veda etme hazırlıklarına başlayan Bundesliga temsilcisi Dortmund'un gelecek sezon için kadro planlamasına başladığı bildirildi. Sarı Siyahlıların bu doğrultuda Emre Can ile yollarını ayırması beklenirken Alman medyasında yer alan haberlere göre Emre Can'ın gelecek sezon Türkiye'de forma giyeceği söylendi. Alman basınından derlenen haberlerde Galatasaray'ın Emre Can ve Dortmund yönetimiyle olumlu bir görüşme gerçekleştirdiği belirtildi ve Cimbom'un Emre Can için 8 milyon euro bir bonservis bedeli önerdiğini manşetlerine taşıdı.